Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus Meen olarak Minecraft Survival'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet gençler, ben kendime yeni kostüm yaptım da şu an görünmüyor. Ama güzel kostüm. Gençler bu arada uzun süre video gelmedi biliyorum. Çünkü madene gittim, 55 tane elmas kazdım. Şimdi End'den birazcık şey kazanacağım. Yemek de bol topladım. Kendi ineklerimi öldürmedim. Şu an tarlam çünkü biraz küçük. Ne arıyorsun ya sen? İşte Enderman vardı ve Ender Pearl. Ha, Quartz. Quartz'ım hiç yoktu. İyi oldu. Selam. Şunları da kırayım. Bunları neyle kıracağız? Kılıçlaymış. Bilmiyorum ben neyle kırıldığını. Yakın yerlerden kuarts alacağım yani gençler. Gençler sizce bir sonraki bölümde ne yapayım söyleyin. Bu bölümde biraz farklı bir şey yapacağım. Şuradaki kuartsı da alayım. Ya da almayayım ya, boş ver. Şuradan gidelim. Çok uzağa gittiğimde bir kere kaybolmuştum gençler. Şimdi Ender'in üstüne atıp bir yere gideceğim. Boşuna almadık yani Ender'in üstünde yani. Ve çıktı. Evet gençler, bu bölümde şöyle bir şey yapacağım. Biraz odun toplayacağım. Odunum biraz azalıyor. Bu bölümde alanım biraz çok. Yani alana göre video şeyim olacak, dakikam. Bu sefer alanım çok. Yani uzun süre bir video yapabilirim. Şu ağaçları toplayayım da ben. Artık evimde biraz boşluk olsun.
Gençler artık bir şey fark ettim. Tavuklarım ineklerin bölgesine girdikçe giriyorlar. Ben de o yüzden dedim ki içimden demek giriyorlarsa onların bölgesini yan yana yapacağım. Evet. Bölgeleri artık yan yana. Şunu da kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Allah'ım ya. Sonunda. Bakın çünkü şu tavukların hepsi giriyor. Koyunlarım azalmış. Birazcık buğday toplayayım. Onları besleyeyim de. Elimde çok fazla şey var. Ender sandığı. Aa, bununla birlikte Ender sandığı yapabilirim. Şöyle aslında çok işe yaramayan şeyleri atacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Çok işe yarayan şeyleri atmış olabilirim. Tüh. Domuz koymuyorum şeyime. Şu anlık şunu elimde tutacağım. Bunu genişletmeyi düşünüyorum da. Ama o zaman çok fazla harcamış olurum. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak tak. Tak. Ya niye havucum bu kadar az? Bana ne ya, ben bir tane daha ekeceğim. Zaten tarım yapıyoruz. Evet.
Gençler, Duman hep dışarıya çıkmak istiyor. Duman. Atım. Bak çıkma dışarıya oğlum. Duman'a bu ev yapmam için bir 5 saat, bir 4 saat, pardon 1 saat 2 saat falan sürdü. Ama gidip odun toplamak falan harcamak yani Duman için değerdi. Gençler bu arada köpüşlerin adlarını yapmıyorsunuz. Aa, bir tane köpeğimin adını buldum. Köpüş. Evet, çok güzel oldu. Evet. Ad etiketi. Köpiş. Birisinin adını bulduk. Şimdi diğerlerininkini yoruma yazmayı unutmayın gençler. Diğerlerininkini. Ya yine mi siz ya? Ölün ya. Öl ya. Öl. Gençler çok gıcıktı ya. En azından benim bir iyi şeyim var. İneklerim var. Evet, ineklerim var. İlk önce bir yatayım. Şu 99 dakika sürüyor ya. Çok uzun. Gençler karakterim gözükmüyor. Heh. Demirlerim varmış. Tamam, güzel. İki tane kova yapacağım. Şuradan süt içeceğim. Süt ineklerden sağlıyor. Oyunda da. İlk önce bilmiyordum. Ver. Ver. Oh. Ver ver yumurta yumurta yumurta. İşte 5 tane yumurtamız var. Kırıyorum. Tavuklar gelmiyor. Bakın. Ana.
Ya bak. Yahu yavaş yavaş. Heh, çiftleştireceğim. <laughs> Heh. Sen bekle. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bili bili. Bu ya tavuk öldürdünüz ya. Ya hepsi niye beni takip ediyor ya? Bir de sen niye? Kaçma operasyonu. Lan. Korktum ya. Koyunlarım. Bari siz çıkmayın ya. Koyunlarım diğerlerinden daha zeki. Gel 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 gel.